Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim iki renkten oluşuyor. İlmek sayımız 4'ün katları. Ben 3 model üzeri anlatımımı yapacağım. 3 model için 12 ilmek, 2 de kenar ilmeği, toplamda 14 ilmeğim var şimdi. Şişim 3,5 numara ipim. Orta kalınlıkta bir ip. İlk sıramı örerek başlıyorum. İlmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Bu sadece şu an zemini olsun diye. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olacak şekilde ilmeklerimi örüyorum. Şimdi ikinci rengimize geçiyoruz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Diğer ipimi dahil ettim. İkinci rengimle 3 ilmek düz ördüm. 3 ilmek düzümü ördükten sonra bir ilmeğimi örmeden şişme aldım. Tekrar 3 ilmek düz örüyorum ve bir ilmeğimi örmeden şişme alıyorum. 3 ilmek düz ördüm. Bir ilmek örmeden şişme aldım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzüne gelince kenar ilmeğini örmeden aldım. Örmeden aldığım ilmeğim var. Tekrar onu örmeden alıyorum ve ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden şişme aldığım ilmeğimi tekrar örmüyorum. Kalan ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimle sıramın sonuna geldim. Burada ipimi kendimle yürütüyorum. Alttaki ipimi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonrasında gelen 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 sıradır örmeden aldım ilmeğimi, tekrar örmeden aldım şişime. Mavi renkli iple mavi renkte olan ilmeklerimi örüyorum. Beyaz olanı örmeden şişime alıyorum. Kenar ilmeğiyle sıranın sonuna geldim. İpimi öne aldım ve bu sırada tüm ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada ipimizi artık değiştiriyoruz. Birinci modelimiz bu şekilde. Şimdi ikinci modele geliyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Burada 3 ilmeğim vardı. Birini ördüm. İkincisini boş olarak şişime alıyorum. Üçüncüsünü ördüm. Aynı şekilde alta beyaz düşen ilmeğimi de tekrar ördüm ve mavinin üstüne de bir tane beyaz ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Sonrasında 3 ilmek düz örüyorum. Dördüncü ilmeği örmeden aldım şişime. Bu şekilde kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzü de aynı şekilde devam ediyor. Beyaz ilmeklerimi örüyorum. Mavi ilmeklerimi örmüyorum.
Oldukça kolay bir model. Göze oldukça hoş geliyor. Yetişkin örgüleri için kullandığınız zaman, tabii çocuk için de aslında geçerli. Angora ile mesela çalıştığınız zaman araya karıştırdığınız ipi ebruli seçtiğiniz zaman çok daha farklı bir görünüm olur. İlmeklerimi göründüğü gibi örüyorum. Mavilerimi boş alıyorum. Beyazlarımı düz olarak örüyorum. Sıranın sonuna kadar. İçine karıştırdığınız ip ebruli olduğu zaman her bir seferinde farklı bir renk olacaktır. Birden fazla ip kullanmanıza da gerek kalmayacaktır bu şekilde. Şimdi bu sırada ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Mavi ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Modelimin anlatımı bu şekilde. Bundan sonra mavi iple aynı şekilde yapıyoruz. Sonra tekrar beyaz, tekrar mavi. Bu şekilde devam ediyor. Örgümün ilerlemiş hali de bu şekilde. Buradaki ipimiz daha kalın, şişimiz daha kalın. Örgümün arka yüzü de bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde. Buradaki şiş numaram 4 numara. İpim daha kalın bir ip. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.